Biz ablamı size verdik ki devletli hatun olsun diye. Lakin siz onun sürgününe mani olamadınız. En yakınınızdakiler öldü gösterdi, bilemediniz. Yıllardan sonra ortaya çıkınca onun hakkını teslim etmezsiniz. Yeğenlerimi dahi veliaht yapmadınız.
Başulu gereken itibarı görmüştür. Veliahtlık meselesi de bizim iç meselemizdir. Herkes de kararımıza itaat etmiştir.
Bu bizim için hak değildir Sultan Melikşah. Yeğenlerim yıllardır kirli bir sırrın cefasını çekerler. Şimdi Berkyaruk'u veliaht ilan edip onları geride bıraktınız. Ablama, yeğenlerime reva gördükleriniz bizi düpedüz hiçe saymaktır.
Baturalp, hükmümüz kimseyi alakadar etmez. İki oğlumun anasını götürmeye de kimsenin gücü yetmez.
Bizim gücümüz yeter Sultan Melikşah. Bizim gücümüz yeter. Ablamın üstünde söz hakkın yoktur. Töre gereği ablam bize aittir. Onu alıp götüreceğim. Ne yaparsan yap, onu burada size bırakmayacağız.
Etmeyesin Baturalp. Kimsenin sultanın kararından şikayeti yoktur.
Senin üstünde Sultan Melikşah'ın hükmünü saymayız abla. Töremiz de bunu emretmektedir. Sen bizimle gelmek istemesen dahi seni alıp götürürüz.
Hata edersin dayı. Bu yaptığın yıllar evvel verilen sulhu bozar.
Kuvel seferine çıkacağız dayı. Bizans keferesinin başını ezeceğiz. Bu yaptığın bizi birbirimize düşürür. Kafir dururken birbirimize düşmek bize yaraşmaz.
Sultan Melikşah yaptıklarından sonra ortada sulh bırakmamıştı. Biz diyeceğimizi dedik. Veliaht değişmeli. Ablam da bizimle birlikte Kıpçak diyarına gelecek. Bir daha da buraya dönmeyecek. Bizim meselemiz de hallolana kadar siz de sefere çıkmayacaksınız. Eğer buna mani olmaya kalkarsanız ordumuzla gelir ablamı alırız. Sen de bunu iyi bellesin Sultan Melikşah.
Sana değil aileden birini, topraklarımdan tek taş dahi vermem. İnadında devam eder isen sulhü bozmuş sayarım. Öyle bir karşılığını veririm ki Baturalp, bir daha sulh yapacak ne canınız ne de topraklarınız kalır geriye. Aklını başına devşiresin. Kuvvetimizi küffara vurmak yerine bizi kardeş kanı dökmeye mecbur etmeyesin.